Ya kızım bu Vampir Berk bana mesaj atmış. Neredeydiniz bugün okula niye gelmediniz diye. Hayırdır ne iş?
Bana da altı mesaj atmış.
Çüş. Kızım sen niye alttan atıyorsun? Bana bir tane atmış sen niye o kadar attı?
Aşık çünkü bana abi. Oldu mu?
La kırarım bacaklarını o pisliğine.
Kır bana ne?
Dengesiz ya.
Şengül, çay demledim, içecek misin?
Yok istemez. Ondan sonra eniştem laf eder bunlar bir kilo çay içtiler diye.
Ya Şengül, adam içeride o kadar insanı gördü, irkildi tabii ki. Haksız mı yani? Hem ne kadar kalacağınız da belli değil. E tamam, misafir edeceğim diyor. Ama biliyorsun geçinemiyoruz.
Ay tamam abla anladım ben seni tamam. Yorma hiç kendini.
Bacım bak, akıl vermek gibi olmasın. Sizin biraz da masraflarınızı kısmanız lazım. Başınızda çatınız yok, çocuklar özel okula gidiyor. Olacak şey mi ayol?
Allah bana güç kuvvet verdikçe bu çocuklar her şeyin en güzeline sahip olacak. Gerekirse taşta yatarım, aç kalırım. Hiçbir şeylerini eksik etmem bu çocukların. Senin özel okul özel okul diye söylendiğin şeyin parasını ben çoktan ödedim. Batmasın sana yani.
Şengül, sen beni çok yanlış anlıyorsun ya.
Ben seni çok iyi anlıyorum abla. Ben seni çok iyi anlıyorum.
Anne sen Asiyelere poğaça falan yapacağım diyordun. Ne oldu?
Tamam kızım yapacağım. Abla kusura bakma biraz unundan, tuzundan kullanacağım da çocuklara poğaça yapacağım. Ama merak etme ben mutfağa bırakırım parasını.
Ay aşk olsun Şengül ya. Sen de beni iyice zalim belledin ya. Ne parası?
Ne parası tabii. Ben biliyorum ne parası olduğunu. Abla ben de yaptım bu hesapları abla. Çok iyi biliyorum ben ne parası olduğunu.
Şengül!
Ya kızım ne zaman bitecek bu eziyet ya?
Bence 2 güne ya kan çıkar ya da biz çıkarız bu evden.
Kız biz çıksak nereye gideceğiz? Kalacak yerimiz yok ki.
Ne oldu?
Ya bu teyzemin de kümesi mümesi yok ki arkadaş bizi oraya dehlesin.
İğrençsin.
Ya ne gülüyorsun kızım? Ya gen olayı bak bunlar hep genden oluyor. Kardeşine bak ablasını al. Aynı kafa aynı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.